Nail bak ben şimdi yolun önündeyim. Şu benim önümde bak, ateşin önündeyim. Bu
TV41 Haber Müdürümüz Hakan Süer İzmir'de. İzmir Çeşme'de Karaköy ve Ovacık mevkiinde çıkan yangınlar kontrol altına alınıyor.
Allah'ın izniyle de güzel bir şekilde yüzümüzün akıyla çıkacağız inşallah.
Haber Müdürümüz Hakan Süer de olay yerine intikal etti. Süer oradaki son durumu anlattı.
Evet, burası Alaçatı Ovacık bölgesi. Görmüş olduğunuz gibi bölge tamamen yanmış durumda. Hala burada ağaçların yandığını görüyoruz. Gerçekten üzücü. Şu anda İzmir Çeşme bölgesindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz gibi ormanlık alan tamamen yanıyor ve ciddi bir rüzgar var. İşte o alevler bu tarafa doğru geliyor. Sabaha kadar da biz bu bölgede canlı yayındayız.
Yangın üstümüzden. Abi ne yaptınız Toma?
Öte yandan bazı yerlerde soğutma çalışmalarının da yapıldığı öğrenildi.
Vatandaşımızın evlerini korumak için ateşlere karşı yoğun bir mücadelemiz, yoğun bir duman altında devam ediyor.